Yani
Osmanlı o anlam. Şimdi e, Heroiso diye bir seyircimiz, doğrusunu istersen Şah İsmail de Türktü, Yavuz da özünde, Çam da bizim Kozalak da. Neye tartışıyorsunuz demiş. Dememiş de son cümleyi ben eklemişim, uydurmayayım. <laughs> Çam da bizim Kozalak'ta, neye tartışıyorsunuz? O da Türktü, o da Türktü demiş.
Başka bir şey olunca ne, mesela ne oluyor? Ben şimdi diyeceğim ki Şah İsmail Türk değildi.
Diyeceksiniz.
Tabii tabii Şah İsmail Türk değil. Yani şimdi Şah İsmail eğer hani bugün Selahaddin Eyyubi de diyelim ki Türk değil. Selahaddin Eyyubi'ye ben bizden derim. Ama Şah İsmail bizden biri değil.
Şah İsmail Türk değil miydi diyorsunuz siz?
Türk değildi Şah İsmail.
Hemen Tufan Gündüz Hoca'yı telefona bağlayın. <laughs>
Ya bağlanabilir. Bunu mesela bu konuda en ciddi çalışmayı yapan Faruk Sümer Bey'dir. Ben de araştırma yaptım.
Ne diyor? Kim? Türk değil mi diyor?
Tabii ki Türk değil diyor. Faruk Sümer Bey bilhassa gerçekten çok önemli bir tarihçilerimizdendir. Bu konuları en ciddi araştıran bir tarihçidir. Safevi Devleti'nin kuruluşunda Anadolu Türklerinin rolü diye çok güzel bir eseri var ve çalışması var.
Hmm. Ama Safevi Devleti özbeöz Türk değil mi?
Orada mesela Firuz Şah, Firuz Şah adlı Sincarlı bir Kürdün soyundan geldiği hmm. şüphe götürmez bir gerçektir der. Ve bunu delilleriyle, kaynaklarıyla anlatır. Firuz Şah adlı Sincarlı bir Kürt diye ifade eder. Ama bana hani Safevi Devleti bir Türk devleti mi deseniz Türk devleti derim. Hmm. Ordusunun yüzde doksanı Türklerden müteşekkildir. Buna bir şey değil ama Şah İsmail bilhassa Safiyyüddin Erdebili tarikatının e, o soydan gelir Safiyyüddin İshak'ın ve dolayısıyla bunların Türk olmadığı yüzde yüz kesin olan bir husustur.
Hı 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 hı.
Ve bu konuda da eğer Türk olmuş olsa onu mutlaka Türk yapmaya uğraşan bir tarihçidir Faruk Sümer. Bunu değiştirecek biri değil. Hani az önce Ahmet Hoca böyle bakar diye ifade ediyorsunuz ya, Faruk Sümer'e bunu söyleyemezsiniz. Böyle bir birisi değil. Bilakis Türk yapmaya çalışacak bir tarihçidir kendisini. Ben de öyle yaparım. Yani Şah İsmail Türk olmuş olsa, bakın Türk devleti kabul ediyorum. Yüzde doksanı Türklerden müteşekkil diyorum ordusu. Ancak Şah İsmail Türk değil. Bunu bir defa Türkçe konuşur.
ama Türkçe konuşurdu. Azeri şivesiyle.
Çok güzel şiirleri var.
Evet.
Evet.
Var.
Türkçe. Hatta şöyle bir şey söyleyeceğim size.
Şimdi peki bu bir örnek midir?
Hatta hatta
Misal şöyle bakalım. Selim Han şiirlerini nasıl yazıyor?
Farsça.
Farsça yazıyor. Selim Han'a Fars diyebilir miyiz?
ha hatta şöyle bir şey söyleyeceğim size.
Diyemeyiz.
Ama konuşma dili Türkçe.
Türklük şuuru itibariyle de mesela e, Şah İsmail'in özellikle Türkçe şiirlerine vurgu yaparak Türklük şuuruna sahip olduğunu da söylerler. Hatta eleştiriler sizin dediğiniz gibi Yavuz Sultan Selim Farsça yazıyor diye.
Türklük şuuruna mı sahiptir? Anadolu'yu bölmek. Anadolu'yu bölmek şuuruna mı sahiptir? Anadolu'yu yok etme şuuruna mı sahiptir? Askerlerinin yüzde doksanı Anadolu'dan geliyor. Anadolu insanını ifsad ediyor. Anadolu insanını devletine asi yapıyor. Anadolu insanını Fars'a çekip orada Şiileştiriyor.
Dolayısıyla Anadolu'yu bölmek için bir girişim mi, bir hareket midir, başka bir şey midir? Amerika FETÖ'yü burayı burada içimizde ne olarak bu ülkeyi bölmek için şey diyor. Şimdi biz mücadele mi edelim? Batılı bölmek için içimize birini koyuyor. O da Türkçeyi, Anadolu'yu bölmek, yok etmek için parçalayan sinsi birisi. Bunu bilmek lazım. Yoksa efendim vay çok işte şöyle hümanist adam, Türkçe şiirler yazan adam, Türkçe şunu yapan adam. E biraz da neler yapıyor, zulmünü de konuşmak lazım.
Konuşalım tabii ki, konuşalım.
Evet.
Şimdi tabii e, biz Çaldıran dediğimiz zaman aslında e, hep şöyle geçer ders kitaplarında, işte İranlara kaz- karşı kazanılmış büyük zafer olarak geçer. Ondan sonra aslında tabii ki çok daha geniş etkilere sahiptir malumunuz.
Evet.
Tufan Gündüz telefon hattındaymış.
Olabilir, sıkıntı yok.
<laughs> Hocam aslında dur bak. Hocam iyi geceler.
İyi geceler. Ee, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Sizler nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Sizden bahis geçti, duydunuz herhalde diye düşünüyorum.
Duydum, evet, ilgiyle izliyordum. Hocalarıma da iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar Tufan Bey, teşekkürler.
Ben soru sorayım istediniz. Peki yani burada e, Şah İsmail'le ilgili bahis geçince dedi ki Kürttür dedi. Ben de işte Türktür.
Evet.
Allah şimdi Tufan Hoca duymasın filan dedim. E, bunun üzerine siz ne söylemek istersiniz?
Evet.
Yani Anadolu'yu aslında bölme gayesi olduğunu söyledi Ahmet Şimşirgil.
Şimdi, evet.
Keşke burada olsaydı hoca. Buyurun.
Şimdi e, öncelikle iyi akşamlar diliyorum. Oradaki konuklara da iyi akşamlar diliyorum.
Sağ olun.
Tabii ki program e, benim dahlimin olduğu bir program değil ve müdahale etmek de istemezdim ama hem adım geçtiği için hem de Şah İsmail konusunda e, bir monografi yazdığım için tabii ki e, siz de söz verdiğiniz için teşekkür ederim. Yani bir şey söylemek gerekiyor. Şah İsmail Türkoğlu Türktür. E, bu da onun Türklüğü konusu e, e, onun dedesi Safiyüddin'den itibaren Safevi kaynakları çoklukla e, Türk genci, Türkoğlu diye bahsederler. Ailenin dili Türkçedir. Ee, anne tarafından da Uzun Hasan Bey'in, e, Uzun Hasan Padişah'ın e, torunudur.
Hı hı.
Önce bunu söylemek lazım.
Baba tarafından
Firuz Şah, Firuz Şah baba tarafından da Türkoğlu Türktür. Onun dedesi Şeyh Safiyüddin hakkında Safevi kaynakları Türk genci der, Türkoğlu der.
Firuz Şah,
Şimdi Firuz Şah Zerrin Külah meselesinde de sadece e, Saffetü's Safa'nın nüshalarının birinde Sincarlı bir Kürt olduğundan bahsedilir. Ahmet Hoca Osmanlı tarihini iyi bildiği için şecerenin ne demek olduğunu bilir, uydurma şecerelerin ne demek olduğunu da bilir. E, bu konularda da daha dikkatli inceleme yapması lazım. Faruk Sümer'in Firuz Şah Zerrin Külah atıfı Ahmet Kesrevi'nin bir çalışmasına dayanır. O çalışmayı da sadece yüzeysel olarak kullanmıştır. Anadolu'yu bölme meselesine gelince Şah İsmail'in Anadolu'yu bölme diye bir derdi yoktur. Çünkü o, o tarihlerde Anadolu diye bir kavram yoktur. Ee, Osmanlıların sınırları, Ahmet Hoca bunları çok iyi bilir ama galiba böyle bağrada bir dalgınlığına falan denk geliyor. Osmanlı'nın sınırları o tarihlerde Trabzon'dan başlar, Sivas'ı içine alır, Kayseri'yi hafifçe içine aldıktan sonra Adana dışarıda kalmak üzere Mersin'e ulaşır. Dolayısıyla yani Osmanlılar henüz Anadolu'ya hakim bile değildir. O tarihlerde Şah İsmail'in Anadolu ile ilgilendiği tarihlerdeki Anadolu kısmı Dulkadirli coğrafyasıdır ve Akkoyunlu coğrafyasıdır. Yani gideceğim, Anadolu'yu böleceğim, bilmem ne yapacağım, öyle bir derdi yok. Çünkü henüz İran'a hakim olmamış bir hükümdarın, Azerbaycan'a düzgün hakim olmamış bir hükümdarın niyetinde Anadolu yoktur, öyle bir şey yoktur. Ama Anadolu'da müritleri vardır.
Sevgili hocam, keşke burada olsanız. Tekeli Karamanlı Türkleri nereden gidiyor?
Ya kardeşim öyle
Tekeli Karamanlı Türkleri nereden gidiyor?
Tekeli, Tekeli'den giden, tamam, tamam.
Şeyh Cüneyt Seyyid olduğunu iddia ediyor. Yani Türklüğünü Türkiye'den yüzde doksanı Türkiye'ye dayanan bir insan nasıl Türk olduğuna uydurma şecereler çıkarmaz?
Siz programa hakimsiniz, müsaade. Ya kardeşim,
Bunu nasıl söylersin?
uydurma şecere, uydurma şecere çıkarıyorsun.
Uydurma bir şecere çıkaracak olsa Türk'üm der.
Müsaade edin, bak program, bak, bak bir saniye, müsaade eder misiniz?
İkincisi Şeyh Cüneyt Seyyidim diyor. Nasıl seyyid oluyor?
Aslında
Hayır,
Müsaade edin.
şeceresinde,
siz gidince söylemek de istemem peşinizden.
Bak bildiğiniz, bildiğiniz konuları konuşursanız, bildiğiniz konuları konuşursanız daha rahat.
Cüneyt ben seyyidim derken bu uydurma bir şecere değil mi? Türk, Kürt olduğunu niye söylesin adam?
Yani müsaade eder misiniz?
hatta
Kendisi
Hayır, öyle
şecerede Hazreti Hüseyin'in
söylemiyor zaten.
söylüyorsunuz ki Karamanlı, Karamanlı, Anadolu, Anadolu derken biz Anadolu'yu belirtmek için söylüyoruz.
otuz ikinci kuşaktan torun olduğu yazıyor.
Bugün elbette ki İstanbul'dan insan gitmiyor.
Ya o sıralarda Osmanlı Anadolu'ya hakim.
Ama Tekeli, Karamanlı bunlar Osmanlı'da değil mi o günlerde?
Kardeşim Tekeli'den giden Türkmen sayısı beş bin ailedir. Tamam mı? Bak beş bin ailedir. Siz Azerbaycan Türklerinin varlığını görmezden gelerek Safevi Devleti'nin kuruluşunu bütünüyle Anadolu'ya yıkamazsınız.
Hayır, tümden tümden yıkan mı var hocam?
İran'da Doğu Anadolu Doğu Anadolu'da Türkmen grubu vardır.
Yani tümden yıkan mı var? Şahkulu Baba Tekeli isyanı nerede çıktı?
Yahu baba öyle bir isyan yoktur kardeşim.
Nur Ali Halife isyanı nerede çıktı?
Bildiğinizde de konuşuyorsunuz, bilmediğinizde konuşuyorsunuz. Biraz da bu millete saygı duyun
Allah.
Hocam siz buraya gelin de ben size göstereyim.
yani. Her konu.
Bildi. Nasıl Şahkulu Baba Tekeli isyanı yok?
Kardeşim.
Tamam. Şimdi hocamdan kardeşime geçiş oldu.
Ya Nur Ali Halife isyanı diye bir isyan yoktur. Nur Ali Halife Şah İsmail'in Anadolu'ya gönderdiği adamdır.
Hocam.
Ben programınıza müdahale etmiyorum.
Tufan hocam.
Çok teşekkür ederim.
Tufan hocam, İran tesirinde kalmışsın.
Sadece şunu bilinmesi.
Biraz değiştir, Osmanlı kaynaklarını da oku.
Tamam.
Osmanlı kaynaklarını senden çok okudum, merak etme.
Tufan Hocam. Ha,
Hiç okumamışsın hocam.
Efendim çok teşekkür ederim.
dur dur.
E, programımıza müdahale ettiğim için de kusura bakmayın.
Hocam teşekkür ediyoruz. Eğer arzu ederseniz, eğer arzu ederseniz e, biz burada ağırlamayı çok isteriz sizi.
İyi akşamlar diliyorum.
Hani hem bu mevzu ya da başka ortak e, başlıklar da bulunabilir.
Olabilir, hiç sıkıntı yok.
Eğer arzu ederseniz burada ağırlamayı çok isteriz sizi.
Ama
E, program konuklarına iyi akşamlar diliyorum. Müdahale ettiğim için de kusura bakmayın. Hoşça kalın.
estağfurullah, iyi akşamlar.
Estağfurullah, biz e, çok değer verdiğimiz bir tarihçidir değil mi? Severiz kendisini.
Hayır, ben evet şey yok ama ben böyle bunu hiç aklıma gelmez.
Ahmet Hoca'yı zaten keza öyle.
Osmanlı tarihlerinin tümünü yok demek. Ben şimdi diyebilir miyim ki Şah'ın tarihlerinin hiçbiri yok? Böyle bir söz söyleyebilir miyim ya? Şah tarihçileri böyle söyleyebilir.
O zaman şöyle yapalım.
Bunu değerlendiririm.
İsterseniz bu bahis üzerine hani burada devam etmeyelim.
Yani.
Çünkü o zaman
Ama Şahkulu Baba Tekeli isyanı yok demek, Osmanlı Devleti yok demek gibi bir şey.
şöyle yapalım. Biz Tufan
Yani Tufan Bey Osmanlı Devleti'ne inanıyor mu acaba bilmiyorum.
Biz Tufan Hoca'ya davetimizi burada yapmış olduk. Kendisini de ağırlamak isteriz. Siz de zaten e, birlikte bir program yapmak istiyorsunuz.
Hiç hiç sıkıntı yok.
E, açık bir davetimiz var kendisine. Ne zaman arzu ediyorsa buyursun gelsin. Hatta keşke haftaya gelse konuşsak.
Vallahi konuşalım, sıkıntı yok benim açımdan yani konuşuruz ne olur.
Aa. <laughs>
Yani evet, yani konuşma başka bir yöne saptı. Yani e, tabii tabii bunlar tartışılsın.
Yo aslında niye? Tarih bağlamında konuşuyorlar. Çok da başka bir yerlere sapmadı ama.
Yani e, Yavuz Sultan Selim Han yirmi dokuz sene e,
Farklı kaynaklara dayanarak iki önemli tarihçimiz bir meseleyi konuştular.
Tabii ki yani evet.
yani yirmi dokuz sene Trabzon'da kaldı. Daha o zaman bu tehlikeyi sezdi ve kendisi e, Şah'la mücadeleye girdi.
Hı hı.
Kardeşini esir aldı. Yani e, bütün bunlar yok muydu? E, bu, bu böyle bir tehlike yok muydu? Yavuz Sultan Selim Han bu tehlikeyi görmedi mi? Ee, Anadolu'yu, yani biz de biliyoruz Anadolu'nun tamamının e, o anda Osmanlı'nın elinde olmadığını. Ama e, işte Şahkulu Antalya'dan gitmiş bir Türkmendi. Yani e, Türkiye'den oluk oluk e, onun devletine e, Türkmenler